Cumhurbaşkanım, siyasi hayatınız boyunca darbeler ve vesayete karşı sürdürdüğünüz mücadelenizde hangi konumda bulunurlarsa bulunsunlar, kışla, üniversite, kamu, özel sektör hiç fark etmez, vesayet odaklarına karşı tavizsiz dik duruşlarıyla daima yanınızda yer almış. Bu uğurda bedel ödemek suretiyle darbe ve vesayet odaklarına karşı sivil direnişin mayası olmuş yirmi sekiz Şubat mağdurları ve aileleri olarak bu yıl yirmi sekizinci sene-i devriyesini idrak edeceğimiz yirmi sekiz Şubat meş'um darbe sürecini zat-ı halinizle birlikte anmak, anarken kucaklaşmak, geçmişi ve bugünüyle yaşanmışlıklarımızı ve halen yaşamakta olduklarımızı sizinle bizzat paylaşmak, dertleşmek istiyoruz. Ve biliyoruz ki, zira biliyoruz ki bizi ancak siz anlarsınız. Çünkü aynı mağduriyetleri yaşadık, aynı yoldan geçtik. Serencamlarımız ayrı, serencamlarımız aynı, hikayemiz aynı. yirmi sekiz Şubat'ın soğuk ve puslu günlerinden bugünün yeni Türkiye'sine, Türkiye yüzyılına giden yolun inşa sürecinde bedel ödemiş yirmi sekiz Şubat mağdurlarının bu isteğine vereceğiniz olumlu cevabı umutla bekliyoruz.